Evet, hoş geldiniz. Tekrar bu sefer yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu sefer Let's Play Together yapmayı düşündük. Yanımda Barbanero var.
Merhaba arkadaşlar.
Ve dedik ki bari bir tane klasik oynayalım. Beraber biraz zaman geçirelim. Belki biliyorsunuzdur, Total War bir sürü oyunları çıktı zamanda. Bu şimdi oynayacağımız oyun Shogun Total War 2. Yani birincisi zamanda ilk Total War'du zaten. Bu ikincisi. Bir zamanlar fazla oynadık bunu. Bayağı bir zevkliydi ama hep normal modda oynadık. Bu sefer dedik bir zor moduna geçelim. Bir bakalım ne yapıyorlar bize.
Çok büyük profesörüz ya, o yüzden.
<laughs> Herhalde büyük bir ihtimalle kaybedeceğiz.
<laughs>
Ama deneyelim. Evet, oyunu başlatalım.
Aynen.
Burada seçtiğimiz yerler, ben Datelere seçtim. Barbanero da
Aynen, ben Takeda'yım.
Takeda. Süper. Başlatıyorum.
Ben de başlattım.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
<laughs> Aynen. Hadi hayırlısı.
Bu arada bu stream şeylerine yeni başladık. Let's Play'lere de yeni başladık. Yani hoşunuza gitmeyen bir şey varsa komentlere atın. Hoşunuza giden şeyleri de söyleyin tabii. Ona göre biz de yavaş yavaş öğreniyoruz.
Yapıcı eleştiriye her zaman açığız.
Aynen. Yüklemesi bayağı sürüyor. Evet. İlk önce bir oryante olalım. Bizim province'larımız bunlar. Ama ben şu anda Iwate'deyim.
我が刀は殿のもの。
Aa, konuşma tarzlarına hastayım Tony'ye.
Evet, çok güzel konuşuyorlar gerçekten. Genel olarak bu eski Çin teması zevkli ya. Yani sarıyor.
Evet, çok doğru. <laughs> Ne görüyorum şu anda biliyor musun? Ashigaru.
<laughs> Şey yani.
Ashigarular oyunun en ucuz unitleri.
Para durumumuz ne? 1639 gelirimiz. Bakalım. Finanslara bakalım. Bu arada kusura bakmayın, menü Almanca. İngilizce çeviremedim. Bir dahaki seferinde onu da halletmiş olacağız. Evet. Vergilerden gelen para 450. Sonstiges. Tüccarlardan 100. 1200 de başka yerden 1700. Unitlerimiz 605 yiyor. Yani 1100 kâra geçiyoruz. Başlangıç için güzel. Fort buna Schwertschule. Evet. 3 turn için bu yapılır. 1500. 300 kâr. Gerek yok. Tamam. Bunu seçtik. Bunlar kim? Date. Senin kaç şehrin var bro?
Benim bir şehrim var.
Evet, aynen. Tamam. Aha, şimdi telefon çaldı. İnanamaz. Vallahi bekleyecek artık. Öyle. Burada ne var? Ha, onu zaten şey yapıyor. Anladım. Tamam. Bushido. Chi. Biz bunu seçelim. Bu da tamam. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Turn'u bitireceğim diyorum da turn'u bitiremiyorum nedense.
我が刀は殿のもの。
Ben daha bitirmedim, o yüzden olabilir.
殿、ご用でございますか。お使いしま、殿、そ れ だけは ご勘弁を。
Ben de end turn dedim.
Ha tamam. Zaten benim bana turn gelmemiş. Şimdi turn bende.
遅れぬように。他に何もないのですか。
Sana doğru geleceğim diyeceğim de bu yukarıda bir şeyler oluyor. Aa, oraya bir askere göndermem lazım birazdan. Bakalım.
殿、これで終わりですか。
Onu yapıyor.
Diplomatik klan. Bunu seçtik zaten, tamam. Turn'u attım. Acaba aynı anda mı oynuyoruz yoksa arka arkaya mı?
Yok yok, aynı anda oynuyoruz, aynı anda. Ben sadece biraz turnları geç atıyorum.
Alışmak lazım. Yeni.
Aynen aynen, alışma süreci.
Da senin orada yok, o senin orada değil.
Benim burada bayağı bir hareket var ya. İkişer ikişer şeyler geliyor. Sağdan soldan. Rakipler.
Bir bunlar var.
殿、ご用でございますか。
Ha, turn hala. Sen şu anda turn sende mi?
Turn bende, evet ben. Ama daha yeni geldi turn.
Ha,
Acaba hakikaten arka arkaya mı?
arka arkaya oynuyoruz. O daha önce de mi öyleydi?
Olabilir. Öyle değildi sanki. Ben öyle hatırlamıyorum.
Ben yani aynı anda attığımızı hatırlıyorum aslında da.
Ben de.
Bir dakika. Option'lara bir bakayım. Ya, şeyleri değiştiremiyorum. Ha, o zaman öyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. İlk aradan sonra save ederiz.
Diese Truppen sind ideal, um den Feind vor Beitritt der Schlacht zu dezimieren, sollten jedoch auf Entfernung gehalten werden, da sie
Evet. Ashigarularımız bitti.
Gelsin yar ya şigarular.
Tamam. Nelerimiz var? Bir tane Ashigaru şey var. Evet.
お使いします。
Acaba yukarıya doğru mu gitsem ilk başta ya?
Ondan sonra şu arkadan geçebilirim herhalde. Bence daha mantıklı.
Biz yine bayağı uzakta bu arada spawn ettik. O yüzden
Ya herkes, evet.
biraz yalan olacak.
Herkesin biraz dikkat etmesi gerekiyor.
Aynen.
Benim yanımda kim var ki? Freundlich, kim o? Atacama, neutral. Ha tamam. Güzel. Mogami. Ha tamam. Benim yandakilerle savaştayım zaten ben. Yani benim o tarafa doğru yönelik hareket etmem gerekecek. Herhalde yukarıda onların armisi var zaten. Neyse şimdilik bir şehirde fazla bir şey yapamıyoruz. Evet. Turn yine Barbanero'da. Müzik de çok güzel aslında bu arada.
Çok çok iyi ya. Gerçekten insanı direkt şeye sokuyor yani. Direkt moda sokuyor.
Tüccarlarımız. Güzel.
Yari Ashigaru bieten hervorragende
Törlerin arka arkaya olması hoşuma gitmedi açıkçası.
Evet o da doğru.
Yani bu Civilization'da daha iyi çözülmüş bence.
仰せの通りに。
Yukarıdan da alalım.
これで終わりですか。お許しください。
拙者にはできませぬ。
Tak tak. Bir tane samuray 156. Bu da 79, o da daha gider. Tamam. Bir turn kaldı. Buranın şey etmesi. Bu arkadaşlarımıza ha, zaten tüccarla başladık. Tamam. Turn verdim yani. Yani şu anda zaten fazla yapacak bir şey yok. Satomi. Evet, kış oldu. Musashi. O Musashi bayağı ünlü bir samuray. Murakami. Totomi. Ben seni niye görmüyorum ki?
Ben de seni göremiyorum. Ve benim anlamadığım şimdi mesela birimiz savaşa girdiği zaman öbürü bekleyecek mi savaşın bitmesini?
Yok yani şey olacak herhalde. Sonuçta şey yapılabilir. Einheit'ları, unit'ları paylaşabiliyorsun.
O zaman bizim bir an önce bir araya gelmemiz gerekiyor.
Krieger abgeschlossen. Tamam, o oldu. Bunu yapalım. Tamam.
我が刀は殿 のご随意のままに。
Hadi bakalım.
他にもっとごめん、殿のご随意のままに。
どうぞご命令を。
Biraz
さらなるご命令は？
yardıma Ashigaru gönderelim. Takeda. Takeda sendin değil mi?
Evet.
Evet.
Treffen mit Freunden sind immer ein angenehmer Zeitvertreib. Was führt euch zu mir?
Ha, tamam.
Ups, o senden geldi değil mi? Pardon.
Tamam, benden geldi de bir şey yapamıyoruz zaten. Şu anda yani fazla yerim yok.
Tamam.
Tüccarlığa şey kalmadı. Evet, baya bir göz açıcı anlı. Ha tamam, tüccarlık burada. Bunlarla
Dövüşleri simulate ettirebiliyor muyuz?
tabii tabii. Yani
Savaşları daha doğrusu, dövüşleri değil de.
savaşları şey yapabiliyoruz. Yani benim hatırladığım kadarıyla birisi savaşa girdiği zaman sen mesela okçular ya da kavaleriyla savaşa girdiğin anda bana birkaç unit verebiliyorsun. Onları ben şey kullanabiliyorum senin battle'ında.
Ha, anladım.
Ben battle'e girdiğim zaman aynı şey senin için geçerli tabii ki. Yani öylece birisi sıkılmıyor. Yani bir kişi oynuyor, öbürki izleyecek diye bir şey yok yani.
Anladım. Tamam.
O yoksa çok sıkıcı olur. Yani onu bekleyemezsin ki.
Evet. Aynen.
Bir de şey var tabii, yani otomatik battle yapılabilir bir de aynı zamanda. Otomatik battle ama yani bu oyunun zaten özelliği battle'lar yani.
Aynen. Amaç zaten olabildiğince az unit kaybetmek.
Aynen. Ki okçularla da baya bir şey yapabiliyorsun bu Shogun'la.
Tabii tabii, doğru doğru taktiklerle dediğin gibi çok yol alabiliyorsun ki zaten şu anda hard'da oynadığımız için yani yapmamız lazım onu, yoksa işimiz zor.
Oh, kiraz ağaçlar. Ne güzel yapmışlar ya.
Yok, kesinlikle o konuda gerçekten Shogun iyi.
Total War Rome da acayipmiş. Da o en son çıktığı için biraz pahalıya kaçıyor da. Turn sende değil mi?
Turn bende de benim general kayboldu.
Kayıp mı oldu? Öldü mü?
Galiba ya.
Belki assassination yaptılar onu.
Yok yok. Kalenin içine saklanmış. Gavat.
Korkak.
Aynen.
Diese ausgezeichneten Schwertkämpfer mit hervorragendem Kampfgeist.
Evet, bunları da şey yaptık.
どうぞご命令を。
Birleşim bakalım.
殿、ご用でございますか。
Aynen o. Ne diyorsa artık.
いざ進軍じゃ。
Yukarıya doğru gidelim. Naginata Doyo, Naginata Samurai. Buna tamam. Bir turn kalmış bu skill'e öğrenmemize. Bir defans veriyor bu. Bütün unitlere. Okey. Finanslarda hala artıdayız. Yani bir sürü asker lazım olacak zaten. Biraz birer ekleyelim. Turn'ı verelim. Bro, sakın şeye unutma. Yani kalene falan habire her turn yana asker çıkması lazım aslında.
Ben bol bol okçu yapıyorum. Kale dolu okçuyla.
Sana doğru geliyorlar galiba.
Aynen. Gelsin gelsin.
Kim o gelen? Yukarıdan giriş yaptı. Askerleri gözükmüyor tabii ki. Bu da bizim arkadaşın. Oo, bir sürü okçu yapmışsın.
Tabii tabii. İstiyorsun. Yani yiyorsa gelsin. Başka bir şey demiyorum. Kalenin duvar, yani kalenin şeylerine, duvarlarımıza yaklaşmadan iyice gelsin abi. Yaklaşmadan diyorum ben.
Ne, hadi bakalım.
Zaten orada oturuyor bak. Şerefsiz.
<laughs> Şerefsiz. Niye oturuyor orada bana?
己の忠誠を誓います。
Oradan artistik yapıyor.
恥ずか しながら、いざ進軍じゃ。さらなるご命令は。
Defans mı? Saldırgan mı? Anlatmak için bu artı 2 bütün Ashigaru ve samurayları veriyor atak için. Bu da defans için veriyor aynısını. Upgrade kendisi biraz pahalı tabii. Biz buradan devam etsek daha iyi. O da pahalı ama daha fazla işimizi görecek bu. Biz bunu yapalım.
お使いします。
Tamam. Başka şu anda yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, ilk episodun sonuna geliyoruz. Bu episodda fazla bir şey yapamadık. Başlangıçta tabii ki biraz yoğun geçiyor. Arkadaşımız da <laughs> yabancı armiler toplanıyor. Herhalde yani ikinci episodda oradan bir savaş çıkmak üzere.
Aynen.
Bakalım.
Aksiyona gireceğiz gibi duruyor orada.
Aynen öyle. Bizden bu episod için bu kadar. Baktığınız için, seyrettiğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi hoşunuza gitmeyen bir şey varsa komentleri atın. Hoşunuza giden şeyleri de atın. Subscribe etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.